E, neye bakacağız? Karsan'a bir bakalım. Karsan'a bir bakalım. Şimdi Karsan'a ne göre? Karsan düzeltme yapıyor. Zaten Karsan'a bir hedef vermiştik biz. Kaç demiştik? Yani Okan bunun çalışması vardı ya. Boşuna bakıyoruz. Karsan'a bak kaç para demişiz. üç lira direnci var. Kırarsa dört lira demişiz. dört seksen. Yani nokta atışı bu da. Şu anda üç lira zaten dirençte yani. Kırmış mı bu? Yok, kıramamış. üç yirmileri görmüş spekülatif, kıramamış. Ee, yani dört seksene kadar gidebilecek kapasitesi varmış. Yani beklemek gerekiyor. Okan. Benim yapabileceğim bir şey yok. Burada bir trendi var, direnci var. Buraya gitmek istiyor. İlerisi için. Sab-, sabır gerektiriyor. Ee, var. Hissenin gidebileceği kapasitesi var. Bak dört yirmi görünüyor. Görüyor musun? dört otuz. Trendine girerse daha fazla da yükselebilir. Yani dört otuz falan gördüm ben. dört seksen demişim. Neye istinaden demişim? Var yani dört sekseni de var. dört seksen, dört doksan var. Bak şurada dirençleri var. Hatta şöyle çizdiğimiz zaman şuradan. Aynen öyle dört seksen. Yani ee, Okan'cığım, güzel kardeşim. Bu ise üç liraya gelmiş, direnç yapmış. Yani üç lirada destek yapmış aslında. üç liranın üstüne çıkmış. Ama şu anda performansı zayıf. Düzeltmelerini yapabilir. Yukarıda gitmek istediği hedefi var. Aşağıda da gelebilecek kötü seviyeleri iki seksen ve iki altmış. Yani buraların önlemini alıp yukarıda hedefler beklenebilir gibi görünüyor. Performansına da bakalım bir daha. Bakalım. Evet, performans zayıf. Bir düzeltme yapma isteği var. O düzeltme yapma isteği de yüzde kaç olabilir? Yani şuralar. Ee, yüzde yüzde beşe kadar düzeltme yapabilir diyor. Yüzde beş de işte dediğim iki seksenlere falan geliyor. Yani bak iki seksen. Bir de spekülatif kayabilir orada. Endeks kaynaklı olabilir. iki altmış olabilir en fazla gibi görünüyor. Ya iki seksen görünüyor da iki altmışa da endeks kaynaklı gelebilir. İhtimal var. Ee, kötü seviyesi. Yukarıda da üç lira direnci var. Kırarsa dört seksene kadar gider gibi görünüyor. Ya üç yirmiymiş herhalde oradaki direnç. üç lira değil de üç yirmiymiş. üç yirmide direnç yapmış. Onu üç yirmi olarak düzeltelim. Evet, orada üç demişiz. Ama üç yirmiyi direnç yapmış. üç yirmiyi kırar üstünde kapatırsa da dört seksene kadar gideri var gibi görünüyor. Burada bana değil sana bir şeyler düşüyor. Sabretmek düşüyor yani. Aşağında önlemini almam lazım yani. Karsan bu şekilde. Halbuki videosu varmış çalışması. Aynı devam ediyor yani. Peki sıra, sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Evet. Like'ları beş yüz yapabildik mi? dört yüz seksen dört. Hadi bir beş yüz olsun bari ya. Bir beş yüz yapalım like'larımızı.
Yarın altı yüz yapacağız çünkü bugün beş yüz yaparsam beş yüz altı yüz olur herhalde. Dinleniyorum arkadaşlar bu arada. Hem ona kafamı dağıtıyorum. Bak hocam herkesin hissesine baktınız. Herkesin nerede bakmışız? Sana bakmamışız işte. Sen herkes değil misin? <laughs> Nasıl oluyor iş? Herkesin hissesine baktınız, benimkine bakmadınız. Sanki herkesi bir tarafa koymuşum, seni ayrı bir kenara koymuşum gibi. <laughs> Ya arkadaşlar üç saattir yazıyorum. Tamam doğrudur, yazabilirsin. Bakarız. Ama öyle ithamda bulunma şimdi. Herkese bakıyorum. Ben burada kimseye ayrımcılık etmiyorum. Adam para ödüyor. Destek oluyor bana. Ona bile bakmıyorum yani. Düşün. Evet. Ona bile bakmıyorum düşün. Para ödüyor adam. Ona bile bakmıyorum. Evet. Hocam e, Egeli Kotarım. Tam is, neydi? İsfaş mıydı? Ona da bakalım. Hadi o da çıksın arada.